Ben Fisun Yılmaz. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum.
Son zamanlarda çoğu kişinin hemen ilaç kullanmadan bitkisel yöntemlerle problemleri geçirebilmek amacıyla otlara, bitkilere ilgisi oldukça arttı diyebilirim. Bunda tabii ki ünlü doktorlarımızın dahi önerilerinin fazla olmasının rolü büyük. İşte benim de yeni keşfettiğim bitkilerden biri olan karnıyarık otuyla tanıştırmak istiyorum bugün sizlere. Karnıyarık otu İran ve Hindistan'da sıkça kullanılan bitkilerden bir tanesi. Bu bitkinin günümüzde popüler hale gelmesinin sebebi ise karnıyarık otunun özellikle kabızlığa iyi gelmesi ve zayıflamaya olan güçlü etkisidir diyebiliriz. Çünkü lif bakımından zengin olması sayesinde tokluk hissi sağlıyor. Siyah ya da sarı renkli olarak iki çeşidi bulunan karnıyarık otu tohumları vücudu toksinlerden arındırmada en etkili doğal ürünler arasında gösteriliyor. Şekeri dengeliyor ve bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Bağırsaklarda oluşabilecek hastalıklara iyi geliyor. Kolesterolü iyi geliyor. Özellikle kötü kolesterolü düşürme konusunda önemli etkileri bulunuyor. Yüksek kolesterolden yakınıyor ve ne yapsanız düşüremiyorsanız doktorunuza danışarak kullanabilirsiniz. Vücuttaki doymuş yağ oranını azaltmaya yardımcı olması sayesinde kalp ve damar sağlığını da koruyor. Sorunlu bir cildiniz varsa cilt sağlığı için de karnıyarık otunun mucizevi faydalarından harici olarak yararlanabilirsiniz. Ancak bunun için de mutlaka cilt doktorunuza danışmalısınız. Zayıflama etkisinden dolayı karnıyarık otunun aşırı tüketilmesi mide bulantısı, kusma, alerjik reaksiyonlar gösterebiliyor. Yani her şeyin fazlası zarar diyoruz.
Evet, bugünlük de bu kadar. Başka bir Ya Bunları Biliyor Musunuz videosunda buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.